Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle araba koleksiyonumu gösteriyorum. 5 tane arabam var. Evet arkadaşlar. Şimdi göstereceğim, bir dakikayın. Başlayalım. İlk arabam. Efendim. Tamam, bir dakika. Şöyle göstereyim. İkinci arabam Ferrari. Evet. Bir dakika anne. Üçüncü arabam Tesla. Küçük. Dördüncü arabamın markasını bilmiyorum. Yarış Bir dakika anne.
Bakar mısın?
Dördüncü arabam ise bu. Yarış arabası. Evet, video bitmiştir. Hadi görüşürüz.